Herkese merhaba. Bugünkü konumuz genellikle hastalarımızdan aldığımız bir soru. İşte en çok korkulan konu diş çekimi sırasında ağrı, sonrasında ağrı durumu nasıl oluyor? Bununla alakalı bugün size biraz bilgi vermek istiyorum. Şimdi diş çekimine hasta geldiği zaman zaten mevcutta belli bir problemle geliyor. Zaten bir ağrısı var. İşte bu ağrıyı önceliğimiz, bizim önceki hedefimiz bu ağrıyı dindirmek. Önce bu ağrıyı dindirme yoluna gidiyoruz. İşte bunu nasıl sağlıyoruz? Anestezik maddelerle. Şimdi anesteziyi yaparken de yine anestezinin kendine özgü bir ufak bir ağrı durumu olabilir. Kısa süre bir ağrı oluyor. Anesteziyle hem hastamızın mevcuttaki ağrısını kesiyoruz hem de çekim esnasında sonuç itibariyle biz kemiğin içinden diş kökü çıkarıyoruz. Yıllardan beri, ta doğduğundan beri kemiğin içinde var olan bir yapıyı biz oradan çıkarmaya çalışacağız. İlla ki onun kendi çekim esnasında bir ağrısı ya da bir baskı durumu kişiden kişiye ama ağrı eşiği düşük ya da yüksek olmasına bağlı olarak farklılık gösterebilir. Ama diş çekimi esnasında lokal anesteziklerle hiç ağrı duymadan diş çekimi yapılabilir mi? Tabii ki de yapılabilir. Bu mümkün. Bunun çeşitli yolları var. Hasta çok hipersensitifse, çok hemen ağrı hissedebilecek bir vücut yapısına sahipse bu tip durumlarda anestezik dozunu bir miktar daha fazla yapılabilir ya da süre olarak anestezi yaptıktan sonra biraz daha bekleyebiliriz. Biraz daha bekle, beklemek, e, beklemenin bize verdiği fayda şu: hasta çekim esnasında baskıyı ve ağrıyı daha az hisseder, belki de hiç hissetmez. Anestezik e, solüsyonlarının bir diğer avantajı da çekim esnasında e, sonrası için postop ağrıyı azaltır. Yani postop ağrı olayını bayağı bir azaltılmasında etkili olur. Sonuç itibariyle eğer çekim çok travmatik ve komplike değilse, çekim esnasında çok kemik kaldırma durumu olmamışsa, anesteziden sonra böyle bir üç dört saat sonrasında çok tatlı böyle hafif bir ağrı hissedebilir hasta. Daha sonrasında normal hayatına idame devam edebilir. Çekim sonrası post-op ağrıyı minimalize etmek için başka ne yapıyoruz? Buz kompresi uyguluyoruz. İlk yirmi dört saat özellikle ödemi daha fazla artmasını ya da ağrının artmasını önlemeye yönelik en önemli e, uygulamalardan biri. Ama sadece ilk yirmi dört saat yapıyoruz. Yani tutup da dişimiz şiştiği zaman, çekildikten sonra, çünkü diş bölgesinde bir şişlik olabilir, bir ödem olabilir. İlk yirmi dört saatten sonra buz uygulamak çok doğru bir şey değil. Aynı şekilde biz tükürmekten de bu konuda bahsetmiştik postopla ilgili. Yine o da pıhtılaşmayı bozduğu için kanama durmayacaktır. Bu iki konu üzerinde çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de sıcak yiyecek ve içeceklerden veya sigara içiyorsak sigara içmeyi olabildiğince azaltmamız ya da hiç içmememiz en doğrusu olacaktır. Çünkü orada vazokonstriktör etki yapıp Bu o bölgedeki kanlanmayı bozduğu için ya da azalttığı için orada çeşitli problemler çıkabilir, enfeksiyona sebebiyet verebilir. Bunları yaşamamız için post-opunu çok konforlu atlatabilmemiz için birincisi ilk yirmi dört saat buz uygulamak, ilk yirmi dört saat tükürmemek ve aynı zamanda ilk üç gün sıcaktan ve sigaradan olabildiğince uzak durmamızda fayda var. Hastalarımız buna dikkat ettiği zaman çekim ve sonrasını çok konforlu ve hayat kalitesini düşürmeden atlatabilir. Herkese mutlu, sağlıklı günler diliyorum.